xoli chiqmasang bo'lmaydi jo'ra yangi bachalar kelibdi futbolga biraman deyapbti mahallani zo'ri ekan mahallani zo'risanyuryur manga qara точno tep bilasanmi nechta tepasan san yuzta ikki yuzta tepaman icki yuzta tepaman aniqmi aybey oyoqni muskulhsii qara qara yoraman beş ilik altı, ilik yedi, ilik sekiz, ilik dokuz, on üç. Boş ne yapmam? Davay canım, işin ama. Ayağım serel, ayağım serel, ayağım serel. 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 Ayağım serel, ayağım